Orada.
Bir baygın.
Aa, önümüze giriyorlar. Ay. Ben sisliyorum, ben sisliyorum.
Nasıl?
Evet.
Baydım onu. Çıktı vurdu beni, yedi benden yedi. Bayıldı. Demek sen beğenicik atman ha. Sağ ol be. Ben gene video çekerim senin için. Hiç sıkıntı yok. Yok. Bir atarsan. Nasıl ama ciddilik bozuldu hemen? Ya beğeni her şeydir evlat. Kendine bak.
Lan bir susun.
Küfür etme lan. Küfür etme işte. Bacını yakarım.
Bu ne küfürdür arkadaş?
Ben uçağı açmıyorum.
Tövbe tövbe.
Niye herkes birbirine küfür ediyor? Ne oluyor?
Burası sokak sokak Vural Bey, sokak burası.
Vuralcığım sen rezidans çocuğusun.
Ben Bağcılar çocuğuyum. Ne bu zor çocuğuyum.
Evet sen rezidans çocuğusun.
Ben Karagümrük'te büyüdüm Barış abi.
Karagümrük.
Vural Üzül bizi kulübeye mulübeye kitlemesin şimdi bak.
Aa Vural Üzül'le kulübeyi. Ay kışkırtma. Aa! Tek atar mıyım lan lastiğe? Ben bir şey diyeyim. Alana kaç metre uzaktayız? Ha, çok rahat. İyi rahat rahat tutlayalım biraz daha.
Dibimizde dibimizde abi. Ben aldım direkt alanı.
O drop'u almadık mı?
Drop boş gibi. Dördün kaçtaydı onu da söyle Vural. Ben bir deneyeceğim senin bu hassasiyeti.
Buggy alırız. Abi o drop'u alalım mı, ne diyorsun?
Var burada var,
Abicim sanki karşı evi almışlar gibime geldi ama. Yok yok temiz. Temiz temiz temiz. Temiz.
Yok ev boş da.
Alalım o zaman.
Drop'u almasak mıydı ya?
Bakıyorum etap etap bende.
Affet bu öfke.
Ay.
Buralar Ne çıktı?
Vural, Vural gel. Gel gel gel. sekiz saniye at. Al.
Hayda.
Yere mermi attım eksi onu da al. Kastı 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 fena kastı.
Tamam tamam. Oo evet. Şu an sağlam girdi.
Abi burası çıkacak.
Buraya Barış abi Gelsene direkt.
Gatkaçı çıkacak.
Direkt buraya al abi, ben biraz ileriye gideceğim.
Okey. Benim benim P C şu an niye bu kadar kasıyor lan? Lan.
Benimki de deli kasıyor abi. Herkes bu yönde galiba. Onunla ilgili olabilir.
Solkay, Solkay size araba geliyor. Solkay size araba geliyor. Barış abi sana doğru araba geliyor.
Gelmiyor.
Ben orada değilim. Ben Eğlenceli.
Geçiyor bak. Senin ben a Oğlum bu hassasiyet ne? Dur.
Kötü mü?
<laughs> Dur dur.
D P N sekiz de çok kötü olmamalı. <laughs>
Dur dur bir şeyler ters gitti. Ne oldu lan?
Ekran çok mu dönüyor, ne oluyor?
Oğlum ne oldu öyle?
Ne oluyor? <laughs> Chatten attım atıyor, ne oldu acaba? Eski hassasiyeti çek abi sen. Bak sonra bu işin sonunda bana söveceksin gibi geliyor.
Eee şu sıktığım yer üç bu arada.
Mark atar mısın abi?
Şurası. Nak, nak alırsam, nak alırsam gireriz bu arada.
Dur dur abi.
Markım mı Barış abi?
Şu mark.
Aa onlar çıkamaz Solki.
Onların onların magilerin lastikleri gitti bu arada. Çık piklemiyorlar bile.
Evet hiç bakmıyor.
Giderse A V M var çünkü.
Bir tane daha bak gidiyor oraya.
Geçti. Durdu orada. Durdu orada.
Bir baygın.
Çok güzel. Al, aldın mı kili?
İmkanı yok, evi çektim.
Ev, evden vurdu bu arada.
Evet, üst kat üst kat. Arkadaşı geçecek.
Geç.
Ay.
Çok very good'sunuz geliyor. Nerede adamlar?
Ee, bir daha Bir daha bayayım öyle geç oynayalım oynayacaksak.
üst kat, üst kat, üst kat, üst kat.
Kanka Ben
Adamlar üst kat. çok güzel. Bir daha baydı.
Nereye baydın?
Gitti mi lan kili?
Ne?
Nasıl?
Çocuk telefonu bıraktı gitti nak olunca.
<laughs>
Ben geliyorum ben geliyorum. Ana bacımı sövüyor şu an bana. Ben de seni koyayım.
Alo.
Yapma bana.
Adam evin içinde öyle bir koştu. Bu ne?
Bu ne?
<laughs> Ne oluyor? Barış abi sekiz x'te scope açmışım, önüme bir şey geçti böyle.
<laughs> Araba geçiyor, araba geçiyor.
Solkay'ın şeyi.
Arabalar geliyor. Arabalar geliyor bana doğru.
Geçti o mor araba. Tarlaya doğru gitti, tarlaya doğru gitti. Tarlaya geçti.
Samana gidiyor.
Bir tane buggy mi? Buggy geçiyor sağımızdan. Bir geçti. Ay düşseydin lan keşke. Çok güzel et yedi bu arada o. Çok güzel et yedi benden. Çok güzel et yedi.
var o çukurda kapışıyorlar.
beş elli altı kaç?
Vallahi abi gel geleni zaten direkt nakladı çocuk oradan.
Düşman görüldü.
Of çok kasıyor şu an Barış abi ya, bu ne? Barış abi ya bu ne?
Abi helal çok iyi ya.
Toku traktörde de.
Traktörde de mi? Baksın traktöre.
Ee, Baygın.
Tamam çok, tamam çok güzel. Vurdun mu baydın?
Evet evet evet. Bagisine binmeyi deneyecek. Teker aldım aynı zamanda.
Yemiyor lan benden oradan kimse. Asist attı, geçiyor.
Yemiyor harbiden.
Geçiyor, bayağı iyiydi, bayağı iyiydi, bayağı iyiydi. Sisin içinde.
Aracı patlattım.
Aa, geri geçti, geri geçti.
Koyayım gel.
Gelelim mi size traktörde?
Yok yok abi yok.
Yo yo siz çok iyisiniz abi orada.
Ee burada iyiyiz de buradan traktörde sis attı sağa doğru.
Oradan oynayacağız, oradan oynayacağız. Yiğit benim Arabayla çıkalım.
Solumda da bir araba sesi var ama.
Tamam. Cam basayım bir de buslan cam.
Ölmesi lazım.
Yavaş gel.
Lan niye ölmedi o? Ölmedi.
Çıkıyorlar.
Benim mermim çok az.
Smoke falan atıyor.
Var çünkülerde.
Oğlum şurada adamlar var bir sürü. What?
Abi Evet, evet.
Tolga dur dur dur.
Oraya bakın.
Lan koşuyorlardı.
Dur geçecekler.
Çok Hepsini vururduk.
Koşacak koşacak gene koşacaklar ki. İn burada. Bak benim buggy şurada direkt alırsın.
Cana bir abi.
Yedi hadi biraz.
Buggy'lerle gidiyor bak.
Sıfır gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Alan geldi.
Taraf falan geldi abi, deli kasıyor bir de ya.
Nereye?
Direkt bu tarafa abi.
Solkay'ı bekledim ben.
Abi tepeye.
Bana bana birisi beş elli altı atarsa birazdan çok işime yarar. Tepede adam var sol ki.
Var bende sadece. Evet sol solda sağdalar. Aa önümüz var, önümüz var, önümüz var.
Nak orası.
Sol kaya vurdum ben de.
Al orayı direkt.
Tamam aldım orayı.
Burayı aldım ben bu pozisyonu.
Aa önümüze giriyorlar.
Bak sağ üstte var.
Ben sisliyorum, ben sisliyorum.
İki headshot,
Ben sağını üstü üstü sisliyorum.
Üst, üst, bana, üst bana sıkıyor. İki headshot yedi arabadaki.
Etrafını sisledim biraz.
Tepan hakladı beni.
Baygın üstte bir tane daha.
Güzel.
Sollu sollu pushluyorlar abi.
Ben tepeye bakıyorum da göstermiyor.
Ay iyi atıyor.
Üstte bir daha baydım, haberiniz olsun şurada.
Atsana kanka bir tane abi.
Barış abi lootlardan mermi aldın mı?
Aldım, var daha.
Hiç sürüneyim mi sana?
Araba gidiyor, araba
Tamam aynen aldım ben de.
Kanka sürünme.
gidiyor, arabayla gidiyorlar. Arabayla gidiyorlar.
Tamam.
Ben sizi sisi yeniledim.
Yok yok, sis yeni zaten abi.
Tamam abi. Çok iyisin.
Ee, sol ki bunların dibine mi gireceğiz şuraya? Aynen.
Şurada taş var ya. Aynen direkt oraya git.
O adamın olduğu yer çok güzel aslında da.
Direkt gidelim o zaman. Bakayım ben bir oraya.
Hı hı. Abi ileri tarafta bak bir tane taş var Barış abi.
Solu ben baymıştım en son bu arada.
Görüyorsunuz mu? O taşa direkt
Şurası.
Neresi?
geçeceğiz. Aynen sola cover olacağız ama bak.
Oğlum bu görüyor mu? Ne yapıyor?
Taş olması lazım solda. Sola cover ol ama.
Sol ki sen git, bakacağım ben.
Yiğit benim bagin tekeri yok.
Tamam.
Bagin
Benim yerim çok iyi, benim
Ah siktir,
tekeri yok.
yerim çok iyi şu an.
gel gel.
Bas direkt.
Alandayım. Üstümü sisledim.
Geliyoruz abi.
Üstümü sisledim.
Bana sıkıyorlar.
Aldım bir. Baydım oradan, cam basacağım.
Ön, ön kayaya ne diyorsunuz? Geçeyim mi? Geçiyorum.
Geç ama etrafını coverlı durman
Sol ki alan değil bura.
Olabilir olabilir, geç geç.
lazım. Coverlı dur. Coverlı. Üstte adam var. Üstünde adam var. Nakladım, o ağaçtaki adamı al.
Tamam biliyorum. Biliyorum.
Geç.
Şu ağaçta.
Bakacağım abi.
Evet evet. Şu ağaç.
Görmüyorum şu an. Bir cam basacağım. Bir cam basacağım.
Buggy'nin olduğu yer. Buggy'nin olduğu yer.
Nak biri.
Lan bak.
Sol ki bagile gitsin oraya. Sol ki bagile git. Bagile git bakarım.
Bir bombam var onlara.
Bak kanka. Geçiyorum. Neydini attın mı?
Bir boost içeceğim. Evet attım.
Tamam atma atma nade.
Geç, hasar yiyorsun.
Biliyorum abi.
Yiğit bak o da nade çekti, o da nade çekti.
Nerede şu an bakıyorum.
Üste üste üste.
Nako.
Kanka alan dışı var, alan dışı var.
Tam Nako.
Toros arkasında.
Bir boost daha açacağım.
Zıplayarak at bir tane. Nak tutuyor yüksek ihtimal. Abi çok cover'lılar. Birazcık şuranın arkası, sollu arkasına atman lazım.
Baydım.
Çok iyisin.
Helal abi. O iki baygın, iki baygın.
Bir Bir tane var.
Tamam bekle.
Oynayayım mı?
Tutuyorum. Solkay'ı tutmam lazım.
Abi bekle. Bagi,
Solkay'ı tutuyorum.
Tamam sen tut.
bagiyle sadece dolaşsana. Sadece dolaş, sadece dolaş.
Tamam. Burası sağında adam.
Ay iki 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 ikisi de yatıyormuş abi.
Gördün adamı da. Ne?
Helal, son bir.
Son bir. Barış abi ne çek?
Aa ben kötü durumdayım. Arkam geldi.
yirmi dört saniye.
Tutuyorum, bombam kalmadı.
Attım bir tane nade.
Tamam. Helal.
Ay!
Tamam bitti ora, bitti
Çok
Bitti galiba,
galiba.
güzel.
Yok.
bitti galiba. Tamam çok güzel.
Çok güzel.
Bitti
Çok güzel.
Abi burası
bitti aynen.
Tamam kit de yetişir.
var.
Hemen öne koş Barış abi sen.
Kill geldi.
Yok yok, daha vaktimiz var. Sakin sakin ol.
Tamam.
Markım var.
Ben bunlardan bomba çekeceğim.
İyi onların sağ alt dibine giriyorum kanka.
Kanka bir dakika, ben önlerine doğru sürünüyorum.
Evdeler değil mi?
Oy.
Arabanın benim.
Tam şurada, tam şurada. Tam drop'un sağ arkası.
Alanda değil, alanda değil. Çıkacak o da.
Yatıyor. Evet.
Baydım onu.
Helal.
Çok iyisin.
Çok iyi. Solum, sol üstümüz bomba atıyor, haberiniz olsun.
Nak diğeri de.
Öldü burası.
İ T V cover ol. Çok iyisin.
Satmam lazım önüme hemen.
Tutabiliyorsunuz mu? Yok.
Bir sığıya atıyorum.
Evin canı çok az. Kanka kit var. Ee, bomba var mı?
İki bombam var. Bir tanesini attım.
Kanka şu an neydim yok benim. Bir flash'ım var sadece.
Alsana sol şunu.
Sol ki.
üçe üçüz.
Sol ki. Ee, bir tane neydim var benim. Sana atacağım bunu.
Çıkacaklar, çıkacaklar, çıkacaklar. yirmi sekiz saniye alan hızlı gelecek. Çıkacak, çıkacak.
Okey, atmayacağım sana o zaman.
Ben şu ağacın arkasına geç.
Safe misin?
Ağacın arkasına geçsene geç.
Ben alandayım.
Aynen. Geç. Ben kendimi feda edeceğim. Sen ağacın arkasına geç. Tamam mı?
Abi hiç feda etmene gerek yok. Hiç solkaya doğru gitsen yeter.
Hayır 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 hayır. Adamlar eşek gibi çıkacak. Ben o açıdan vururum. Önümü sisliyorlar zaten.
Ha okey.
Sizin yeriniz iyi.
Tamam ben solkaya doğru geçeceğim o zaman.
Okey ama ikiniz aynı yer.
Abi hiçbir şey olmaz.
Bir tanesi bu arada sürünerek sağlı şu ağaca doğru gitmiş olabilir. Dikkat edin. İyi sollu gel, dikkat et.
Burada bir tanesi, bir tanesi burada. Diğeri alan dışı. Önüne geçiyorum ama alandan yiyor. Blokladı, blokluyorum, blokladım, blokladım, blokladım. Alan vurması lazım bu adama.
Aldım, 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 aldım,
alan vuruyor.
Helal helal helal.
Alan blok.
Çok iyiydi. Barış abinin gerçekten bu yaptığı hareket.
Tam çocukluğuydu, yemin ediyorum.
Hayın olalım, güvenilmez olalım.
Barış abi adam güldük sanıyordu galiba.
Adam çıldırdı anasını satayım. Özür dilerim bro. Vallahi maşin özür dilerim. <laughs> Adam kımıldayamadı abi. Oğlum kaç killiniz var bu arada, bende gözükmüyor.
Abi on üç toplam.
Toplam on üç.
Hadi haritayı kapatıp mı atlasak? Haritayı kapatıp
Alo.
Tryhard.
Selamünaleyküm.
Araç yok.
Şuradan direkt araba var, var.
Abi sonradan renderlayacak ya. Aa şey Uaz var.
Şunun garajına bakayım mı ben? Niye Giorgio'ya geçmiyoruz? Giorgio'ya adam atlamadı. Atladı mı?
Abi bilmiyorum da çok uçak geçti ya şimdi, çok tekin değil oralar.
Ben görmedim vallahi. Lan bilemedim.
Sarı sarı bölge. <laughs> Avrupa mı? İyi, ben Tokyo'lara direkt gidiyorum.
Buralara.
Buraya alan toptur.
Five minutes later.
Uyuyacak mısın?
Burada olmayan varsa
Oğlum, o yeni tava, yeni tava mükemmel ötesi, onu bir geç.
Solkay uçuyor mu bana mı öyle biri?
Çabuk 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 Barış abi çabuk.
Ananı hadi be, gel aradan al beni.
Mı?
Aradan al beni. Dur çıkacağım, sen dön bir tur daha. Çıkıyorum üste.
İnşallah Dönebilirim.
Dön bir tur. Dön. Dönüp geleceğim mi?
Gel ben seni buradan alayım gidelim. İstiyorsan yaparım.
Yap.
Tamam. İnşallah planör bozulmaz şurada.
Abi onunla mı uçacağınız?
Bununla uçacağınız. Evet.
Kanka yapamayabiliriz bir tık. Barış abi var mı şeyin? Ee, Benzinin.
Benzinim yok ama. Bu nasıl çıkacak buradan? Al işte. Tamam.
Hay ana.
Vural arkaya üç x attım.
Şeye
Ne diyorlar? Ananı bize vuruyorlar.
Abi bize değildir o ya. Abi açıkta galiba Barış abi.
bize, bize sıktı.
Barış abi açıkta galiba.
of, Of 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 çok kasıyor.
Nerede açıkta?
Solda hangarda var. Abi geri gel biraz. Geri gel, finish yeme.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Aa şurada. Vuralım mı onu?
Abi bunlar bize sıktıysa sıkıntı var orada.
Gel gel gel.
Beni düşürecekler.
Senin ben hayatını
İkimizi nasıl?
Tamam.
Sıkıntı.
Bizi bir sikiyorlar, biz bir gidelim buradan.
Aha
Bak kaskım
Abi gel Allah'ından bulsunlar. Boş ver.
Seni takip ediyorum.
Allah'ınızdan bulun lan.
Oh, yaşasın Solkay'la rotasyon atmak.
Barış abiyle aldık o meklanı. Barış abi buggy mi kullanacağım meklanı? Hangisini istiyorsun?
Şurada bak.
Sence sen hangisini istiyorsun?
Sen hangisini istersen.
Sen hangisini istersen ben.
Tamam abi bunu boyar mısın o zaman?
Ev alanda mı acaba? Şey, Acaba?
Çok kasıyor burası. Burası dolu bence Solkay. Çok kasıyor buralar.
Bomboş burası.
Oy oy oy. Oğlum bu nasıl kasma?
Selamünaleyküm.
Of.
Çok kasıyor. Öldü öldü.
Hay anasını.
Anlamıyorum.
Arkaya bakın bak, arkası kalabalık.
Five minutes. Twenty minutes later.
Aa bunların arabaları arabaları patlatıyorlar ha. Fight var burada. Seviye iki kask görmedim abi.
O bayı ne yapıyor lan?
Birisi onların bir arabayı patlattı bu arada. Onlar fight'ta şu an.
Benim bu buggy sana.
Sağ karton dolu benim.
Bak yani değil benim buggy. Kanka.
Sol ki sağ karton dolu.
Kaç kişi?
Lan nasıl düşmedin lan? Bak şimdi arabaları nasıl yiyorum onların izle.
Bak
Gelelim mi oraya?
Dellenirim.
Yok yok abi.
Safe zone'u görelim. Aa safe zone'a bakın.
Şu an gerek yok ya.
Oy.
Tamam tamam, o mantarın oradan
Ben
Insert'e bakayım be.
oynarız.
ben oraya gidiyorum. O yarık var ya bir tane. Kanka ben öyle bir yerdeyim ki beni bırak Toki, beni hiçbir yere vuramaz Türkiye'de.
Oğaz'a ne oldu lan? Burada Oğaz var.
O ev dolu mu önümüzdeki?
Barış abi benzin yoksa atarım.
Evet şey buggy var önünde.
Var var.
Toros geliyor sana doğru Barış abi.
Zor güzel.
Yanlış duymadıysam.
Evet gidiyorlar geri. Gittiler. Yasnaya içi, yasnaya içi,
Nereden geliyorlar? Nereden
Düşman
yasnaya içi.
geliyorlar abi?
görüldü. Enemies ahead.
Çukurlar dolu. Dolu şurası.
Enemies ahead.
İki kişi var benim.
Kanka mavi ev araba girdi sol ki. Ay adam girdi.
Şurası dolu kanka.
Yasnaya da sıkıyorlar.
Arabam gidiyor ya.
Benim de arabamı aldılar. Şurada adam var.
Aldı arabamı.
Vurdum bir. Tam tankın yanında bir tane adam var.
Yiğit koşuyor adam.
Buz basıyorum.
Bak yeter artık, aldın lastiği.
Sağ var, dikkat et.
Yeter. Dur.
Lan.
Mantarı bana mı teslim ettin şimdi? Tamam.
Aslında şuraya oynayıp onu gör.
Buralar full ha.
Düşman görüldü.
Abi orası bir tık uçta alanda Barış abi. Çıkmak zorunda değiller.
Full ama full.
Vural Üzül'ün önündeki çukurdakiler çıkacak. İyi, iki tane atsana.
En son şu çukura geçmişlerdi.
beş elli altın var mı?
Kaç beş elli altın var?
yüz ay
Ben arkayı yoruyorum ya.
Tepe, tepeyi görüyor musunuz? yüz altmış tepe. Şurası da var.
Adam adam dibime durdu.
Al kanka.
Ananı avradını. O niye oraya durdu?
Düşman görüldü.
Abi ileride ileride bayağı ileride o. Bayağı.
Tamam.
Buradaki alanda
Nakladım birini.
Hadi ya.
da
Bomba atacağım bir oraya bir tane.
Onu vurmanız lazım. Çok iyisin.
Tam baydım.
Çok iyisin. Of circle
O ev çıkmıyor.
Okey abi okey.
bir daha bizde.
Circle bizde bu arada.
Oy sol var ya direkt çıkacak Barış abi.
Size support lazım mı?
Eminiz değil mi kanka orası ikiye?
Vural orayı Vural orayı vurursak eğer aşırı hakim oluruz oraya. Vuralım mı?
Gel gidelim kanka. Gidelim evet evet.
Dur şey kit basacağım, kit basacağım.
Tamam kitini bas.
Solkay.
Sen arabayla git yavaş yavaş, ben sola doğru
Efendim abi.
Aşağı atladı birileri.
açılacağım.
Ne abi?
Pilleri geldi kanka buranın.
Bitti abi o.
Tamam boş yok alabilirsin.
Senin gel... Yo var var.
Sonra Barış abi var ya bekle.
Yatıyor kanka.
Tamam öldü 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 öldü. Öldü öldü
Vurdu
Öldürdü
öldü öldü.
Öldü mü?
öldürdü.
Tamam.
Tamam.
Helal. Bana bomba denemiş.
Tamam öldürdüler.
Öldü öldü.
Yiğit sol full çıkacak kanka.
Gelsem mi acaba senin yanına diye düşünüyorum. Sol ki sağına doğru.
Abi gelebilirsin aslında da arabayla gel. Bu arada şurası çıkacak Yiğit.
Buradaki arabalar G G oldu.
Şu
Ne kanka?
Araba,
karton da çıkacak.
Tamam ben
Karton
arabam G G oldu
be
çıkacak. Ön,
ama dur bakayım patlamayabilir.
bekliyorum onları ya.
önünüzdeki çukuru oynayacak.
Ben koşuyorum o zaman oraya.
Tutma
Aa iki kişi drop'a doğru çıkıyor.
Geldim yanına Solkay.
Barış abi.
Geldim yanına Solkay.
Barış abi koşu koşuyor.
Oy ben ben düştüm. Sol baydı beni. İyiyim ama safe'im.
Toki'den bir abi.
Araba geliyor bana. Bana araba geldi. Önümde araba önümde.
Koş.
As ya.
Koştum sana.
Şey yedim düştüm direkt. Ananı ölü.
Görmüyorum. Tamam marka atmasana.
Ben
Kanka iki takım ortasındayım
Atıyorum ben sana.
sana sis attım.
şu an.
Ben sana sis attım. Vural.
Tamam.
Okey atmadım ben. Üst kat fightlıyor şu an.
Tamam. Ben alıyorum.
Bombalayacaklar buraya, dikkat edin abi.
Gel bana.
Tam o mor arabanın az arkasındalar Barış abi.
Barış abi sen al direkt.
Ben soluma baksam sizin önünüze mi baksam şu an?
Ben bir cam basacağım abi.
Abi soldaki eksiktir zaten. Abi bu iki squad var.
Volkan en sağ ne diyorsun?
En sağda direkt bomboş.
Biz en son o sağdakileri vurmuştuk.
Olur olur.
Nasıl oynayacağız burayı ya?
Ben en sağa yılanlayacağım direkt. Abi adamlar zaten direkt alanda ya. Yok yok. Bunları vuracağız.
Kanka o arkası arkası vuruyor orayı bu arada.
Benim tam eğimin arkası var. Benim benim önümdeki eğimin arkası.
Evet evet gördüm bu arada adamı. Aa başkası vurdu, başkası vurdu. Benim önümde bir adam var, başkası vurdu. Airdrop düştü önüne.
Abi kaç sisiniz var?
Bende hiç yok.
Tamam. İki tane sis atıyorum adamlara doğru. Bunları vuralım ya.
Sağıma doğru bir sis daha attım. So sol altımı mı vurdular Barış abi benim?
Gördüm adamı. Önündekini vurdular.
Abi arabayla bu arada biriniz dolaşabilir. Vurdu bir tane sağ vurdu. Gelsene sağlı.
Sol altım çok yakın. Tamam bir orası bitti. Sol bitti.
Drop'un üstüne çıkabilirsin Vural.
Sen de
Drop'un
Sağa gel, sağa gel,
olabilir.
üstüne çık.
sağa gel. Nak tutacak o.
Anlık piklersin.
Bana pikliyorlar.
Sağ oynadım direkt. Barış abicim sendeyiz.
Önünde önünde pikliyorum. Bakıyorum. Bir tane daha çıktı vurdu. Ben yedi benden yedi. Bayıldı.
Barış abi bir tane daha var.
Neydiniz varsa burada, burada çocuk.
Tamam.
Son bir kaldı burada çocuk.
Neydim var? Tamam neydim var.
Tam yanında Solkay'ın.
Tam bu markımda.
Bekle. Son değil mi?
Kalkacak finişleyecek beni birazdan.
Son değil mi?
Evet evet son bir.
Yedi benden yedi benden.
Yok.
Patladı.
Nice.
Helal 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 elinize sağlık.
Çok güzel vallahi. Bebek mi?
Keşke yere bassaydım ya.
Bebek gibi benim vallahi. Çok güzel.
Ne diyorsun ya Solkay?
Solkay M V P mi? beş yüz dört hasar.
Bende gözükmüyor.
Yanlışlıkla olmuşum ama.
sekiz kilo aldık mı? Değişik değil mi?
Aa,
Aldık aldık.
sekizden çok fazla. Ee, sekiz, on, on üç.
Ekran gördüğü videolardan hangisini izlemek isterseniz bunlara bir tanesini tıklayıp o videoları izleyebilirsiniz. Onun yanı sıra şurada bir tane abone olma butonu var. Ona tıklayıp abone olup beni destekleyebilirsiniz. Ve isterseniz de dediğim gibi Nimo T V Barış Caddesi'nde canlı yayınlarımı takip edebilirsiniz. yüz otuz birde dediğim gibi çok tatlı böyle özel bir sürprizim olacak. Telefonda tak tak indirip oradan üyeliğinizi free bir şekilde açıp takip edebilirsiniz. Seviyorsunuz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.